Ee, Hazreti Ömer, Ali, ondan sonra Osman, Ebu Bekir.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Evet, dört halifeyi bugün ikinci kez soracağız. Yanında başka bir soruyla beraber dört büyük futbol takımını da saymanızı isteyeceğiz. Sokak Konuşuyor. İkinci kez dört büyük halifeyi konuşuyor. Dört büyük futbol takımını sayabilir misiniz?
Beşiktaş, Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray.
Dört halifeyi sayabilir miyiz?
Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, ee, Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Osman,
Bir tane daha kaldı.
Ebu Bekir, Hazreti Osman.
Hazreti Ali.
Nasıl yani? Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, bir de Cimbom, Trabzonspor da var.
Dört halife. Ne ya? Dört halife. İslam'ın dört halifesi.
Vallahi onu bilmiyorum.
Dört halife.
Halife. Ee,
İslam'ın dört halifesi.
İslam'ın dört halifesi bilmiyorum açıkçası.
Dört halife Hazreti Ömer'i severim.
Hazreti Ömer'i seversiniz. Diğer üçü kimdir?
Hazreti Yusuf'u severim.
Hazreti Yusuf.
Sizin kanalda oynuyor, her gün izliyorum. Her hafta izliyorum. Çok da beğenerek izlediğim bir dizi.
O zaman dört halifeyi bir daha sayalım.
Hazreti Ömer'i, Hazreti Yusuf'u birbirlerine belki şey yapmam yani. Ben ikisini en sevdiğim ikisidir yani.
En sevdiğiniz ikisini söyleyin.
Evet.
Dört büyük futbol takımı. Fenerbahçe. Ben Fenerbahçeliyim çünkü. Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş. Ama maalesef, Efendim?
dört halife. Dört halife.
Hazreti Ali, Hazreti Ömer yardımcı ol bana.
Ebu Bekir.
Ebu Bekir, Hazreti, Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, bir de yanlış söylemeyin ben.
Hazreti Osman.
Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer.
Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir.
Teşekkür ederiz. Futbol takımlarını biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Ha, tamam tamam. Siz biliyor musunuz futbol takımı? Dört halifeyi biliyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Tabii ki ben Fenerbahçe olduğuma göre Fenerbahçe diyorum. Ee, eski kulüp olarak e, Zeytinburnu Spor diyorum. Beyler, Beylerbeyi eski kulüpte sayıyorum. İstanbul üç, Galatasaray dört.
Dört halife. Dört halife.
Hazreti Hazreti e, Ebu Bekir, e, Hazreti Muhammed, sonraki Hazreti Muhammed, e, Hazreti Ebu Bekir, İsa, İsa,
Evet.
Ha- Hazreti Ali.
Futbolla aranız nasıl?
Valla ben aslen Beşiktaşlıyım.
Dört büyük futbol takımını sayabilir misiniz?
E, Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray. Bunlar.
Dört büyük halife.
E, şimdi Halife Peygamber Efendimiz, Hazreti Ali'ler falan onlar efendim.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Başka futbolcu yok ki.
Dört halife.
Dört halife. Yusuf, Hazreti Yusuf, Osman, Ebu Bekir, Hazreti Ömer.
Takımları biliyor musunuz, futbol takımlarını?
İlgilenmiyoruz.
Dört halifeyi biliyor muyuz?
Hayır, bilmiyoruz.
Siz biliyor musunuz efendim dört halife?
Bilmiyorum ben.
Hazreti Ebu Bekir bir tanesi.
Pek bilmiyorum. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon.
Bir de dört büyük halifeyi soruyoruz.
Dört büyük halifeyi soruyorsunuz. Onu annemin ilgi alanına giriyor.
Yedi uyanlar mı? Peygamberimiz var, ee, Hazreti Musa var, Hazreti Ali var. Öbürünü karıştırdım.
Ben işim olmaz, ilgilenmem.
<laughs> Onu aşağı.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, belki bir tane daha bulunur. <laughs>
Biraz düşünsek bulunur. Onu düşüne duralım.
Kim başarılı olursa onu tutuyor.
Tamam. Dört halifeyi sayabilir misiniz? Dört büyük halifeyi.
Halife mi? Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, İmam Ali, İmam Zeynel. Bunlardan büyüğü var.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Dört büyük futbol takımını sayabilir misiniz?
Ben hiç futbolu saymam. Ben ancak şöyle sayarım. Eğer ki Türkiye Avrupa ile bir devletten oynuyorsa Türkiye'yi temsil ederim.
O zaman o sorudan vazgeçtim.
He.
Dört büyük halifeyi sayabilir misiniz?
Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe.
Dört büyük halife. Bunlar takım.
E, halife olarak ne yani?
Halife olarak mesela Hazreti Ömer.
Peygamberlerimiz. Bunları saymaya kalkarsak
Vakit yetmez diyorsunuz.
Evet.
Ee, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Osman.
Futbolla aranız nasıl?
Kötü.
İyi, iyi olana soralım. Dört büyük futbol takımını sayabilir misiniz?
Galatasaray, Fenerbahçe, Bursaspor, Beşiktaş.
Dört büyük halifeyi sayabilir misiniz?
Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir, Hazreti Musa'ydı sanırım. <laughs> Bir de Hazreti Hamza'ydı galiba.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, ee, Bursaspor.
Dört büyük halife.
Kadife.
Halife.
Ee, bilmem.
Siz yardımcı olabilir misiniz? Dört büyük halifeyi soruyoruz.
Dört büyük halifeyi.
Halife olarak mı şeylerin, peygamberimizin isimleri büyük, dört büyük.
Halife, dört büyük halife.
Ömer aleyhisselam, Ebu Bekir aleyhisselam. Öyle biliyorum sanki. <laughs> Şimdi biliyorum ama bak Kur'an'da okuyorum ama şu anda hiç şey yapamam.
Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman mıydı? Osman. Vallahi diğerini de bilmiyorum ya.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon. Ne diyelim? Bir de Tokat diyelim bari.
Tokat Spor.
Ya.
E, dört halife.
Dört?
Halife.
Halife. Dört halife. Vallahi bilmiyorum.
Siz yardımcı olabilir misiniz? Oğlunuz mu?
Evet.
Babanıza yardımcı olabilir misiniz?
Ben de yardımcı olamam.
Bilemem. Dört halife e, şey demek, hocam demek. Yani Kur'an'la ilgili.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon. Yanında bir büyük de Bursa oldu.
Dört halife.
Dört halife biraz dört halife. Ya sen de hep şaşırdın. Geçen de televizyonda aynısını dedim. İslam'ın dört halifesi nasıl oluyor ya? İslam'ın dört şartı desem olur da.
Dört şartını söyleyin siz de, farklı olsun.
Oruç tutmak, haca gitmek, namaz kılmak, zekat vermek. Yani bir tane daha var, beş olur o zaten, dört olmaz.
Dört halife derken?
İslam'ın dört halifesi. Duydunuz mu?
Duymadım.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, ee, Trabzon.
Bir de dört büyük halife.
O dört büyük halife onu bilmiyorum ki de. Dört halife bizim memlekette vardı ama burası bilmiyorum. Yani nasıl halife diyor.
Memlekette mi var?
Bitlis'te.
Kim onlar?
Bizimki şeyhlerimiz var yani.
Bir de dört büyük halife var. İslam'ın dört büyük halifesi.
Vallahi onu bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz?
Yok vallahi bilmiyorum.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon tabii.
Dört halifeyi sayabilir miyiz?
Dört halife Hazreti Ali, Hazreti Osman, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer.
Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Osman.
Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Ali, Hazreti Osman.
Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir Sıddık, Hazreti Osman, e, Hazreti Ali.
Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Ebu Bekir, Hazreti Osman.
Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Dört büyük Fenerbahçe, Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş.
Dört halifeyi sayabilir miyiz?
Kimin?
Dört halife.
Ben bilmiyorum. Dört, dört halife nasıl oğlum? Söyle. Takım biliyorsa hep bilmiyor.